Aha geldi. Ne haber ya?
Finalde çok güzel oldu.
O zaman konuklarımız var, değerli sanatçımız Aslı Hanım var, Halil abim var.
Başkanım, saat 12 oldu, 12, dükkanı
İsterse sabah olsun kardeşim, sabaha kadar buradayız. Bir tane şimdi abim geldi, abim Yozgat tarafından bir Yozgat türküsü okumamız lazım. Yozgat sürmelisini okuyacağız.
Tamam, Misafirimiz alınmıyor öyle.
Yozgat sürmelisini okuyacağız.
Alınmıyor.
Evet.
Gayet güzel gidiyor.
Yozgat sürmelisini alalım. Dersini almış ediyor ezber.
Yapma.
Abim baksın.
Saygılar abi.
Evet, Recep abime bir Yozgat sürmelisini alalım.
Ben o kendimden aynı şey.
Tamam. Yine de Aynen Recep abi.
Tamam mı?
Yozgat sınırı.
Sınırı tabii.
Şimdi şaşırdığımda yardımcı ol. Belki sözler aklımda kalmayabilir. Tamam mıyız hocam?
Şunu bekle hocam, şunu bekle.
Bak, bak.
Bakıyorum. Bakıyorum ışıktan.
Baba.
Dersini al. Bu da Recep abi de gelsin. Sağ ol. Dersini almış da ediyor ezber. Ah, dersini almış da ediyor ezber. Sürmeli gözleri sürme eyler aman, aman ben yarelendim aman. Bu dert beni iflah etmez deleyler. Ah, bu dert beni iflah etmez deleyler. Benim dert çekmeye dermanım mı var aman, aman ben yarelendim aman. Benim dert çekmeye dermanım mı var aman, aman ben yarelendim aman. Yozgat'ı sel almış, sorgunu duman. Ah, Yozgat'ı sel almış, sorgunu duman.
Sende ne din var ne de iman aman, aman ben yarelem aman. Ben susayım kemiklerim buluşsun aman, aman ben yarelem aman. Kardeşim misafirden böyle sana bakacağım. Sen ne yaptın?